Programlardır. Bir insan sevdiği bir mesleği seçerse o mesleği icra ederken çok başarılı olur.
Evet.
Ya sevmek çok önemli. Gireceği bölüm, okuyacağı program daha önemli olduğuna göre öncelikle bölüm. Ona nasıl karar vereceğiz, ne okuyalım? Günün mesleklerine bakacağız. Şu anda aranan ve önü en az 15-20 yıl açık olan meslekler neler? Onlara baktıktan sonra
Sizce neler? Mesela gençler bunu çok merak ediyorlar ve ben şunu görüyorum. Birçok sunucu var. Günün <clears throat> geleceğin meslekleri. Bu nedir? Geleceğin meslekleri nedir yani? Ne anlama gelir?
bana göre insanlığın tarihinde 4-5 tane çok önemli olay var.
Evet.
Bunlardan biri yazının icadı. Asurlar zamanında yazının icadı. İşte o haberleşmemizi değiştirdi. Sonra bir yerden bir yere hareketimizi kolaylaştıran biliyorsunuz tekerleğin icadı var. Çok büyük bir icat. Daha sonra uzun bir süre hiçbir icat yok. Ha bir bakıyoruz, geliyoruz sanayi devrimi. İşte buharlı makine. Ondan sonra gene uzun bir süre devrim yok. O devrim de şu anda içinde geçmekte olduğumuz bilgi teknolojileri devrimi. 1940'lı yıllarda başlayan transistör dediğimiz cihazın icadıyla şu andaki bilgisayarların artık avuç içindeki mobil bilgisayarlara sığacak hale gelmesi.
Evet.
Şimdi bana göre geleceğin 15-20 yıllık meslekler arasında en önemli olan şey mobil cihazlar üzerinde uygulama geliştiren IT uzmanları.
Evet.
Orada bir uygulama geliştirildiğinde bunu nasıl pazarlayacak, dünyaya nasıl açacak, bir ürünü nerelere satacak, yönetim bilişim sistemleri, MIS. Bakın size bir istatistikten bahsedeyim.
Lütfen.
Lütfen. Geçen sene Amerika'da yayınlandı. Tıp, hukuk dahil biliyorsunuz Amerika'da en önemli iki meslek vardır. Tıpla hukuk. Tıp, hukuk dahil bütün lisans programları içerisinde en önde gelen program yönetim bilişim sistemleri. İngilizcesi Management Information System, yani bilginin yönetimi. Zaten her kişi de konuştuğu zaman bilgiye sahip olan en güçlüdür.
Doğru.
İşte bu bilginin elde edilmesi, yönetilmesi, sınıflandırılması, bundan ticari kazanç sağlaması yönetim bilişim sistemleri öğrencilerinin, uzmanlarının yapacağı iş. Şu anda Amerika'da lisans derecesine mezun olan bir kişi yılda 120 bin dolar maaşla, yani aylık 10 bin dolar maaş brütle işe giriyor. Yönetim bilişim sistemleri. Buyurun size en az 20-25 önü açık bir meslek.
Fevkalade.
Ama onun kullandığı bilgi sistemini oluşturan kişi de IT uzmanı, yani Information Technologies.
Evet. Evet.
Bilgisayar mühendisi, bilişim sistemleri mühendisi, telekomünikasyon mühendisi, bir de bu bilgi teknolojilerinin ya da enformasyon teknolojilerinin tıbba uygulanışı olan
Evet.
biyoenformatik.
Evet.
Dolayısıyla biyolojik veriler içerisinde nasıl yazılımlar yaparız, ya samanlığın içerisinde nasıl bir toplu iğneyi buluruz sorusu ya da hesaplama yoluyla nasıl ilaç tasarlarızın konusu bu biyoinformatikte.
Çok geniş hinterlandlar o da. Çok önemli. Evet.
Moleküler biyoloji, enformasyon teknolojilerinin uygulandığı diğer bir alan. Yani kısacası enformasyon teknolojileri ve yönetim bilişim sistemleri şu anda en önemli meslekler. Biyoinformatik üçüncü. Hala endüstri mühendisliği çok çok önemli. Bilgisayar, bilişim sistemleri mühendisliği çok önemli. Genetik mühendisliği önemli.
Evet.
Finans mühendisliği önemli.